Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere zebra kek tarifi vereceğim. Oda sıcaklığında bulunan dört yumurtamızı ve bir su bardağı toz şekerimizi çırpma kabımıza alıyoruz. Bunu köpükleşene kadar karıştırmamız çok önemli. Kekteki püf nokta. Ve bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir paket vanilin ekliyoruz ve yavaşça karıştırmaya devam ediyoruz. iki buçuk su bardağı unumuzu eleyerek karışıma ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş çırpmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı böyle. Elde ettiğimiz karışımın yarısını ayırıp diğer kalan yarısına iki yemek kaşığı kakaomuzu ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Yağlı, yağladığımız borcamımızı kakaolu karışımdan bir kepçe, hemen arkasından sade olan karışımdan bir kepçe dökerek hamurumuz bitene kadar bu şekli veriyoruz. Bu işlemi tekrar tekrar yapıyoruz hamur bitene kadar. Şimdi hamurun tam ortasından kürdanla dışarıya gidecek şekilde şöyle çizikler atıyoruz.
Evet, tam tersi olmak üzere dışarıdan içeriye doğru aynı çizikleri atıp böyle bir şekil veriyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hazırlamış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımızda yirmi yirmi beş dakika kekimizi pişiriyoruz. Kürdan testi yaptıktan sonra sunuma hazır. Afiyet olsun.